Sakın bunu yapmayın. Sakın bunu yapmayın. Saçlarınızı bu şekilde sertçe kurutmak saçlarınıza zannettiğinizden çok çok daha fazla zarar veriyor. Birincisi saçları elektriklendiriyor. Saçlar oluyor böyle kabarık. Zaten o şekilde şekil vermek gerçekten çok zor oluyor. O esnada yapılabilecek en mantıklı şey saçı baştan ıslatmak oluyor. İkincisi saç köklerine o kadar çok zarar veriyor ki saçların tutunmasını engelliyor. Saçların tutunmasını engellediği için de saç dökülmesine doğal olarak da kelleşmeye sebebiyet veriyor. O sebeple saçlarınızı kuruturken havluyla kurutacaksanız eğer böyle yumuşak yumuşak sakin sakin, ki bence onun yerine kesinlikle hafif ısı verecek bir fön makinesi kullanmak, hafif ısı veren başka bir cihaz kullanmak. Sadece fön makinesi şart değil. Bugün bir sürü saç şekillendirici vesaire var. Bunlarla saçınızı kurutmak ya da eski bir tişörtünüzle narin narin masaj yapacak şekilde kurutmak. Abi olmuyor, illa havluyla kurutmam gerekiyor. Yoksa öbür türlü kuruduğunu hissetmiyorum falan filan, böyle hani psikolojik sebepleri de muhakkak olabilir. O zaman sert sert kullanmak yerine dediğim gibi yumuşak bir şekilde saçınızı kurutun. Hani saçınıza masaj yapın tabiri caizse. Saç köklerine masaj yapmak çünkü gerçekten saça iyi geliyor. Sakın ola ki fön makinesinde yüksek ısı verecek şekilde çalıştırmayın. Yüksek sıcaklıklarda çalıştırmayın. Yüksek sıcaklık bu saç köklerine, saç diplerindeki yağın yapısını bozuyor. O sebeple de saç köklerini tekrardan güçsüzleştiriyor. Sizin havlu ve saç arasındaki ilişkiyle alakalı düşünceleriniz neler? Yorumlarda bunu belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı, daha fazla ipucu için de takip etmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler.